Evet. Şimdi de ben sizden cevap bekliyorum.
Babacığım.
Size böyle bir şeyi asla söyleyemeyeceğimizi biliyorsunuz. Nasıl söyleriz? Oğlumun eşisiniz. Bizim gelinimizsiniz. Soyadımızı taşıyorsunuz.
Baba.
Burası senin evin kızım. Çekip gitmek ne demek? Baban öyle bir şey söylemedi sana. Hadi gir bakayım içeri gir. Ay kendini tutamayacaksın diye ödüm koptu. Ömrümden beş yıl gitti vallahi.
Sana bir şey göstereceğim baba.
Sonra gösterirsin. Hadi gel içeri hayatım, yemek yiyelim. Hadi. Leyla koş kızım, hadi yemeğin altını kapat. Necla sen de sofrayı kur hadi kızım. Baban acıktı.
Bir dakika.
Hadi girelim hadi canım. Arkasından konuşuyoruz zanneder. Söyler Şevket'e, üzülür çocuk.
O üzülmesin diye hep susuyorum zaten.
Yine sus ne olur. Hır çıkmasın gözünü seveyim. Olan Şevket'e olur. Derdi kendine yetiyor çocuğun. Bir de bu tarafı düşünüp kahrolmasın. İçeride eli kolu bağlı. Aklı burada kalmasın bari. Aman Ali Rıza, aman diyeyim. Uyma şuna canım. Uzatma canım. Asıl bahane arayan o. Maazallah gider mi der. Ne deriz Şevket'e? Ne cevap veririz? Mahvolur evladım.
Tamam Hayriye, tamam.
Yaşa sen yaşa.
Gücüm kalmadı zaten. Yoruldum. Bittim artık. Bir krizi daha aşacak takatım yok.
Al benden de o kadar.
Ne diyordun sen, söyle bakayım.
Önemli değildi.
Ee, bir şey göstereceğim demiştin.
Önemli değil gerçekten. Ben sofrayı kurayım.
Hadi kızım. Hadi canım gel.
Hoş geldin abla.
Hoş bulduk canım.
Ne oldu sana?
Hiç.
Oh, bayağı serin oldu. Gir canım gir. Hadi canım. Ah. Ah. Yemeğe baktın mı Leyla? Fazla çekmesin suyunu kızım.
Baktım. Biraz daha var.
Aman kızım ne olursun. Aman kızım. Aman kızım dikkat et düşürme. Heh.
Çok acıktım. Ne yemek var?
Türlü pilav salata. Allah ne verdiyse işte.
Yardım edeyim.
Kalsın. Bitti bile.
Canıma minnet. Vallahi çok yorgunum. Üstümü değiştireyim o zaman.
Otur kızım sen, hadi biz hallederiz. Aman kızım surat yapmayın şuna ne olur.
Niye? Çeker gider mi sonra?
Şşt!
Bizi artık bununla mı tehdit edecek?
Huyuna gideceğiz yavrum, çare yok. Duydum baban da Şevket için susuyor. Evlat hatırına katlanacağız işte. Siz de sesinizi çıkarmayın ne olur. Kavga patırtı etmesine fırsat vermeyin. Abinizin kulağına gitmesin sakın.
Ay tamam tamam.
Üzülür oralarda. İçi içini yer, dertli olur sakın. Necla?
Tamam.
Hı. Ha şöyle çocuğum ne olur. Abinizi üzecek bir şey yapmayın ne olur. Tamam. Ah, hadi çocuğum.
Efendim Gülşen.
Merhaba, ne haber?
Ne olsun, senden ne haber?
İyilik. Evde misin?
Evdeyim evde, yeni geldim sayılır.
Sana ev buldum.
Hadi.
Vallahi. Bana çok yakın. Hem de sahibinden.
Çok güzel. Ne zaman göreceğiz?
Yarın gel bakalım istersen.
Gelirim tabii. Ben de internetten birkaç yer buldum. Hepsine birden bakarız. İlk gördüğümü atlamayayım hemen, biraz fikrim olsun.
Ama buna bir bak önce. Çok iyi duruyor.
Ne kadarmış?
iki yüz altmış beş diyor ama.
E iyiymiş.
Hangi parayla alacaksın ben hala anlamış değilim ama neyse.
Annem arsasını sattı ya, bir kısmını o verecek. Yarısını da kredi mredi halledeceğim işte.
Kararlısın yani. Çıktın yola.
Ne yapayım? Başımın çaresine bakmam lazım, öyle değil mi? Yeni bir karar değil. Şevket bana seninle evlendiğim güne lanet olsun dediği gün başladım hazırlanmaya.
Onlar da zor günler geçiriyor ailecek. Bir darbe de sen vurursan nasıl toparlanırlar?
Merak etme, o kadar insafsız değilim. Zamanını bekleyeceğim herhalde. Önce kendimi toparlayayım hele. Sonra herkes için uygun bir zamanda vedalaşırım.
Belki zaman içinde sinirin geçer, düşüncen değişir ha? Olamaz mı?
Kararım kesin Gülşen. Kurtulacağım bu cehennemden. Ben de hayata karışacağım artık.
Tuncerler Holding'de hayat nasıl gidiyor? Patronunla aran nasıl?
Ferhunde.
Dur bakalım, daha bir şey yok. Şimdilik küçük adımlarla ilerliyorum.
Geçen gün gazetede resmi vardı yine.
İyi çıkmamıştı ama. O çok daha yakışıklı.
Bak bak bak.
Ferhunde hadi sofraya kızım.
Yemeğe çağırıyorlar, kapatıyorum. Yarın görüşürüz.
Tamam, hadi herkese selam.
Söylerim canım.
İyi geceler.
Sana da.
Ferhunde.
Duydum, geliyorum.